Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Qashqai araçların e, far değişimini göstereceğim size. E, bazılarından D bir S, D iki S gibi ampuller çıkar. Bunlar orijinal xenonlu araçlardan çıkar. Bunların motor sistemleri ve wattları daha değişiktir normal araçlara göre. Şöyle göstereyim size. Şimdi far kapağını alıyoruz. Bu zaten çevirmelidir. El giriyor. Bu tarafta rahat. Bir öbür tarafta birazcık sorun yaşayabilirsiniz. Şöyle bu şekilde bastırarak çekiyorsunuz. Ampul geliyor. Bir aparatı var. Bu aparatın da yine bir klipsi var bu şekilde. Klipsi açabiliyorsunuz. Bu klips bize lazım çünkü. Bu şekilde klipsimizi alıyoruz. Bu ampuller genelde aydınlatmama problemi yapar. Odak sorunu yaşar. Biz fotonla çalışıyoruz. Photon'un milestone'unda versiyonunda bu orijinal xenon olan ampullerden mevcut. Bunu da yine şöyle göstereyim. Ee, bu çentikler birbirine oturacak şekilde şöyle şu şekilde bakın hepsi bir oturuyor ve klips rahatlıkla kapanıyor. Burada da bu sokette bir sıkıntı var. Şöyle bir sıkıntı var. Eğer doğru yere takmazsanız buradaki iğneler bakın biraz aşağıdadır. Buradaki de aşağıdaki pozisyonu yakalamak lazım. Ters takmamak çok önemli. Taktıktan sonra ampulümüzü götürüp, ampul dik bakacak bu arada, bu şekilde bakacak arkadaşlar. Hafif yan pozisyonda yakalayıp çevireceğiz. Onu da size zaten takılmışını göstereceğim. Şöyle bakalım içeriye. Şöyle gösterelim. Aradan ampulü görüyorsunuz. Kablo aşağıda ve dimdik bakıyor yani. Bu arada bu aracımıza Amerikan Park ledli sinyal lambaları, ledli park lambaları, hepsi Photon marka, sislerimiz hepsi Photon marka. Şu an sadece sisler yanıyor gördüğünüz gibi. Sisler bile bir çizgide aydınlatma sağlıyor. Kısalarımız, şimdi birazdan kısaların görüşünü de göreceğiz. Hatta bu aracımıza iç aydınlatmalarımız, kapıyı da açalım. İç aydınlatmalarımız, ayak altı lambalarımız, arka plakalıklarımız, arka sinyallerimiz, geri vites lambalarımız. Geri vites lambamızı da yakalım. Hepsi gördüğünüz gibi geri vites bile <laughs> xenon gibi aydınlatıyor. Komple bir xenon set yaptık bu aracımıza arkadaşlar. Genelde bu tip videolarda bizden içeriden görüntü çok istiyorlar. Gördüğünüz gibi odak noktası çok iyi. Şöyle yol aydınlatma performansımız da bu şekilde.
Bir de uzunlarımızı da şöyle gösterelim. Uzunlarımızı da zaten şimdi birazdan karanlık yola da gireceğiz tekrardan ve karanlık performansına bakalım. Hatta sislerimizi bir yakabilir miyiz? Yani belki arkadaşlar diyecek ki sisler de yanıyordur. Kapatalım sisleri. Bir de uzun patlatalım. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Teşekkürler.